Yavru. Bak yavrum çekiyorum. Çiçek Abbas çekiyor gene. Ne diyorsun Çiçek Abbas'ına?
Diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs>
<laughs> Asıl güzel değil mi? Sen geri geri geliyorum, dikkat et. Gördün mü? Gele gele sana doğru geliyorum her zamanki gibi. Dikkat et, sana çarpmayayım. Geliyorum.
Çok merak ediyorum.
Geldim.
Ne kadar çok yoruldum. <laughs>
Yoruldun mu? Ha, sana deniz, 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 al sana deniz. Deniz güzeldir, deniz. Bir şey diyor musun?
Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun inşallah.
Oo. Amin inşallah.
İyi akşamlar.
Canlar.